Dünyada belli yerlerde belli nüfusu, belli benim üretimi kaldıracak şey bir planlama yapacaksınız. Diyeceksiniz ki örneğin İzlanda'ya gittiniz. İzlanda'da efendim 300 bin kişi rahat yaşayabilir ama 500 bin kişi olduğu zaman oradaki çıkan sıcak su etkili olmayabilir, şu olmayabilir, bu olmayabilir. Diyorsunuz ki İzlanda bak 200-300 bin kişiye göre bir planlama yapın. Daha fazla üretildiği zaman ben senin vergi alırım bir. Veyahut da senin sağlık hizmetlerini götüremem. Bu şeyde İzlanda şu andaki koşullara göre yaşayabilecek insan sayısı örneğin bu kadar. Türkiye'de bu kadardır. Siz eğer daha fazla insan aldığınızda bir şey yapabilirsiniz. Doğa yaklaşık 3 milyar yıldan beri biriktirmiş olduğu depoları, yani kömürü bilmem şunu bunu bunu bize karşılıksız olarak sundu. Ama sınırsız değildi bunlar. Bu sınıra geldi. Şimdi eğer siz sosyal bilimlerde insancıl düşüncelerle bir planla bunu oturup da masanın üzerinde halledemezseniz 28 aile bunu yapacak. O sizin söylediğiniz işte faşizm o zaman yaşanacak. Açık ben bir şey söyleyeyim. Benim korkularım var. Dünyayı biliyorsunuz 400 şirket, 80 holding, 28 aile idare ediyor. Çok büyük bir olasılıkla 28 aile bu planlamayı yaptılar. Doğru mu? Kesinlikle yanlış. Her insanın, her ırkın, her efendim canlı varlığın belli ölçüde yaşama şansı var. Ama sınırsız yaşama şansı yok. Ancak doğanın, ancak çevresinin izin verdiği ölçüler içerisinde tutmak zorundayız. Biz hayvan mıyız? İstediğimiz kadar şöyle. Bakın benim kapımın önünde bir kedi vardı. Her efendim 2 ayda bir doğurdu. Dörder yavru, dörder yavru, dörder yavru. Ya kedice konuşmuyor ki. Allah'tan kork. Daha besleyemiyorum dedim. En sonunda son 4 yavru öldü. Yani ölüme mi bırakalım? Ama bir plan yapmak zorundayız. Biz insanız nihayetinde. Ve bu nedenle de böyle bir planın yapılması zorunlu ama bizim doğmamız, özellikle dinimiz veyahut da bu semavi dinler buna izin vermiyor. Çünkü çocuk yapmayla sevap arasında bir ilinti kurmuşuz. Yani ekolojik bağlantıyı kurmamışız biz. Doğrudan doğruya bir olmaması gereken bir ilintinden yola çıkmışız. Kesinlikle yaşa bak. Bir şey daha söyleyeyim. Canlı doğan bir çocuğun, yani bir çocuğun canlı dediğimiz bir çocuk eğer nefes alırsa biliyorsunuz onun akciğerlerine hava dolar ve siz akciğeri çıkartıp suyun üzerine attığınızda çökmez. Bir çocuğun canlı doğup doğmadığını öyle anlarız. Ve o çocuk artık canlı olarak nitelendirir. Eğer bir çocuk bir defa nefes aldı mı onun ciğeri suyun üzerine attığı zaman batmaz, ayakta durur. Artık o çocuk bir canlıdır. 4. aydan sonra ana karında Acı alma reseptörleri, almaçları geliştiği için 4. aydan sonra hiçbir canlıya bana fikrimi sorarsanız müdahale hakkını biz tanıyamayız. Onlar muhakkak dünyaya gelmek zorundadır. Ama bizim şöyle bir hakkımız olmalıdır. Benim yaşam tarzıma, benim efendim şeyime, gelirime, genetik yapıma göre 4 ay içerisinde benim ya da devletin müdahale hakkı olmalıdır. Bunu Yahudiler yapıyor. Bosna'da kurdukları bir genetik danışma merkezinde biliyorsunuz en çok anomalisi olan Yahudilerdir. İlk defa Bosna'da bir şey kurdular. Eğer anomali meydana geliyorsa oradan başladılar. Çocuğu ilk 4 ayda dışarı alıyorlar. Ondan sonra bir canlı acı duyduğu için, canlı hüviyeti taşıdığı için ona el vurmanın efendim doğru olmadığını ki ben de aynen katılıyorum. Şimdi yani biz Sefa Bey kedi köpek miyiz ki denetimsiz çoğalalım? Bize akıl vermiş sosyal olaylar, işte sosyal dediğimiz bu. Yani siz bütün bu geçen 10 bin yıl ya da 100 bin yıl içerisinde sosyal yaşantıda bir şeyi öğrendiniz. Sonuçları öğrenmeyi, yani başlangıç ile sonuç arasındaki ilintiyi kurmayı kazandınız. Bu nedenle sakın şunu yanlış anlamayın. Böyle bir sınırlama getirmenin faşizm olduğunu söylemeyin. Ama dersen ki efendim sarı ırkı, yani İzlanda'nın kızlarını gittiniz gördünüz, İzlanda'nın kızlarını çoğaltalım derseniz yani yok demem ama yani o da bir faşizmdir. Onu açıkça söyleyeyim. Yani faşizmdir ama İzlanda'daki insan da yaşama hakkı vardır. Aborjinin de vardır. Kendi bölgesinde vardır. Ama İzlanda'da bir aborjinin çoğalması doğal şeylere aykırı. Açıkça söyleyeyim yani. Ona göre bir planlama yapacaksınız. Akıl yok mu? Ben yalnız başıma böyle bir planlama yapabilirim. Sorun değil, siz de yaparsınız. Bunun için dediğim gibi hiçbir dine, hiçbir ırka, hiçbir kültüre efendim yandaş olmama kaydıyla her toplumun içerisinde muhakkak gelecek kuşaklara daha sağlam bir şeyin sonra neslin aktarılması çünkü genetik biliminin esasında en önemli görevlerinden biridir. Bunlar faşizm, faşizm de bırakın ya faşizmi. Her söylenen ya faşist diyorsunuz ya dinsiz diyorsunuz. Ve ne oluyor? Başınız böyle gidiyor. Toptan yok olacağız. Yani siz birkaç tane adamı kurtarayım derken toptan yok oluyoruz. Benim anlatmak istediğim bu. Sizin 15-20 yıldan fazla zamanınız yok. Bu dünya kargaşalığı yaşayacak. En ağır da sizler yaşayacaksınız. En ağır da Müslümanlar ve bu coğrafyanın adamları yaşayacak. Size açıkça söyleyeyim. Çünkü dünya şu hesabı yapıyor. Bu kadar yıldır bu topraklarda zenginliklerin üzerine kalıp da dünya kültürüne, sanatına herhangi bir şey vermemiş bir topluluğu ben size söyleyeyim mi?
Bu topraklar üzerine tutma şeyi sonra düşüncesi olamaz. Bunu muhakkak birileri düşündü. Bunu söyleyeyim. Biz bu duruma düşmeden önce biz de bu kültürün, bu medeniyetin bir parçası olmak zorundayız. Bunu ancak ve ancak Atatürk'ün düşünce mantığıyla yapabilirsiniz. Açıkça söyleyeyim. O nedenle size tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür